Arkadaşlar, tuzlu simit kurabiyelerimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli oldu. Afiyet olsun. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Arkadaşlar, hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Bir paket kuru maya, yarım su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı mahlep atıyorum ve şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar, unumuzu kontrollü bir şekilde ilave edeceğim. Orta sertlikte bir hamur elde edeceğim. Çünkü hamurumuzu iki aşamada yoğuracağım. Şimdi bir silme tatlı kaşığı da tuzumu ilave ettim. Ve yavaş yavaş artık hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi orta sertlikte bir hamur elde ettim. Bir yemek kaşığı da içine şeker ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunu üzerini kapatıp bir saat dinlendireceğim. Arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Şimdi havasını aldıktan sonra bunun şöyle ortasını iyice açıyorum. İçine bir yumurta beyazını ilave ediyorum. Üzerine sarısını üzerine koyacağım. Çeyrek su bardağı ılık suyumuz ve 150 gram tereyağımı ilave ediyorum. Şimdi bunu karıştırıp içine de unumu kontrollü bir şekilde ilave edip yoğuracağım. Arkadaşlar, şöyle kendine gelinceye kadar, özleşene kadar masanın üzerinde de yoğurdum. Şimdi artık şekillendirme aşamasına geçiyoruz. Hamurumuzdan şöyle bir küçük parça alıyoruz. Buzdolabı poşetimizin arasına koyup hamur kesme aparatıyla şöyle çekerek şekil veriyorum. Bu şekilde. Hepsini böyle yapacağım. Ve tepsime düzeceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi basit bir şekilde yaptım. Bir tane daha göstereyim size. Şöyle koyuyorum arkadaşlar. Parçayı, hamur parçasını şöyle iterek uzatıyorum. Gördüğünüz gibi. Çok basit oluyor. Arkadaşlar, yumurta sarısının içine 2 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ettim. Yumurta sarısını sürdüm. Şimdi üzerine kavrulmuş susamımızı ekleyip önceden ısıtılmış 200 derece fırında altlı üstlü pişirmeye gönderiyorum.